Kontrol Mimarlık ekranlarına hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. Bugün yirmi beş Haziran Cuma. Yarın üniversite sınavı var. Üniversite sınavı yirmi altı ve yirmi yedisinde herhalde. Cumartesi ve pazar günleri üniversite sınavı olacak. Bu üniversite sınavının olmasından dolayı mimarlık isteyen arkadaşlarımız da vardır. Ben şu an genel olarak mimarlık sektörünü ve öğrencilik durumunda neler yaşayacaklarınızla alakalı bir fotoğraf çekmek istiyorum size. Şimdi mimarlık öncelikle ne istediğinizle alakalı. Mimarlık okumak bir kere öncelikle çok zordur. Yani çok zordurdan kastım, yani gecesi yoktur, gündüzü yoktur. Zaten böyle azıcık bir tweetlere, Instagram'da falan böyle mimarlık sayfalarını e, takip ederseniz Türkiye'de ve dünyada uluslararası bir durum. Çok fazla emek olduğundan, çok fazla uykusuzluk yaşandığından, hatta çok fazla böyle, şimdi mimarlık bir tasarım bölümü olduğu için size gelebilecek cümleler de çok tasarımsal böyle cümleler. Yani bu hakaret bazında da bu şekilde çok e, sanatsal hakaretler duyabilirsiniz yani. Bunu çok açık söylüyorum. Gerçekten çok böyle yaratıcı hakaretler duyabilirsiniz. Hani ileriki videolarımızda belki bunlarla alakalı da video çekeceğiz ama e, bunları göze almanız gerekiyor. Ha bu dünyanın her yerinde ve Türkiye'nin her yerinde böyle midir? Yani yüzde doksan beş bunu söyleyebilirim. Çünkü bu böyle bir bölüm. Hani mimar mimar mimarı da çekemez birçok konumda. Birbirlerine de aynı şekilde davranırlar. Öncelikle okumanın çok zor olduğunu bir kere kabul edilmesi lazım. Şimdi mimarlık okumak ayrıca şöyle bir sıkıntı var. Mimarlık okumak maddi açıdan da ciddi oranda külfetli bir durumdur. Şimdi benim okuduğum dönemde bu biraz daha kolaydı ki o zaman da zordu. Sürekli çıktı alacaksınız. Çıktı alacaksınız derken yani her kritikte beş altı hafta. Haftadan da kastım elli, yetmiş, yetmiş, yüz yeri gelir. Haftalardan bahsediyorum. Bir ciddi maliyetli. Belki haftada iki kritik alacaksınız. Tabii kritik olaylarını falan biliyorsunuz, bilmiyorsunuz. Ben durumdan bahsedeyim. Her şeyi tek tek açıklamayayım. Ondan sonra jüri zamanlarında renkli çıktı alırsınız. Maliyet. Maket yaparsınız. Gerçekten maliyet. Maket malzemeleri çok pahalıdır. Bunun haricinde de şöyle özellikle bir laptopunuz olması gerekir. Çünkü çizim programları öğrenmeniz gerekir. Çizim bilmeniz gerekir ve hani belli bir seviyenin altında bir laptop da olmaz. Çünkü üç D çizim programları ciddi oranda bilgisayarları zorlar. Bundan dolayı belli bir seviyenin üstünde bir laptop almanız gerekir. Ee, bu da zannediyorum, yani ben şu an bilmiyorum ama herhalde sekiz on bin lira civarındadır bir laptop. Yani ne yazık ki şu an böyle bir durum var yani mimarlık öğrencisi olmak maddi açıdan da çok zor. Ne yazık ki. Bunu da karşılaşacağınızı şimdiden söyleyebilirim. Onun haricinde sektörde şu an şöyle bir durum var. Yani şimdi eskiden mimarlık Türkiye'nin en kötü devlet üniversitesine gitseniz bile puanı yüksek bir bölümdü. Neden? Çünkü biraz maddi karşılığı diğer mühendislik bölümleriyle kıyaslayayım özellikle. Onlara göre daha iyiydi. Ve de, ve de mesela tıp puanı alıp tıp yazmak istemeyen insanlar mimarlık falan yazardı. Ama şu an ciddi oranlar puanlar düşmüş durumda. Neden puanlar düşmüş ondan bahsedeceğim. Aslında eğitim seviyesinde şunda bunda bir değişiklik olmadı. Hatta belki üniversitelerdeki eğitim seviyesi gelişti bile bu süreçte. Özellikle Anadolu'daki üniversitelerde eğitim seviyesi gelişti bile. Ama neden puanı bu kadar düştü? Çünkü sektörel olarak ciddi bir krizin içerisindeyiz şu an. Mimarlar şu an yüzde doksan itibariyle sıkıntılı. İşsiz demiyorum. Şöyle, işsizlik de çok büyük ama çalışan insanlar da işlerinden çok memnun değiller. Ayrıca belli ideallerle mesela mimarlık okuyorsun. Belli şeyleri tasarlayacağını falan inanıyorsun. Çıktığında para kazanmak için gidiyorsunuz. Hoşunuza gitmeyen bazı projelere imza atmak zorunda kalıyorsunuz. Hoşunuza böyle şöyle söyleyeyim. Kente ihanet ettiğinizi falan düşünüyorsunuz yeri geliyor. Ki böyle de oluyor hatta açık konuşmak gerekirse. O yüzden mezun olduğunuzda böyle bir hayal kırıklığına uğruyorsunuz. Bu tabii mimarlık üzerinde toplanmış bir durum değil. Şu an işsizlik ve ülkemizin olduğu krizi ele alırsak birçok bölümde aslında benzer şeyler var. Herkes sıkıntıda. Bunu düşünmeniz lazım. Ha, mimarlık. Şimdi hep mi kötü konuşacağız? Ya ben kötüleri söyleyeyim ki sen ya ben bu kötülere rağmen bu işin içine gireceğim de. Yani şimdi ben iyi şeyler söylerim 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 sonra hayal kırıklığına uğrarsın. Ama kötüye rağmen bunları tamam ben bunları kabul ediyorum deyip gidersen bu sefer hani başladığın seviye belli olur. Ondan sonra kendini geliştirmen daha kolay olur. Çünkü ve hayal kırıklığına uğradığınız an insanın psikolojisinin de bozulacağını ele alırsak bir yılı bir buçuk yılı çöpe gidiyor. Bunu kesinlikle düşünmemiz lazım. Yani bir de tabii mimarlık sektöründe, e, mimarlık öğrenciliğinde sınıf okulu bırakan da çok oluyordu o zaman. Yani kazanması zor olmasına rağmen okulu bırakan da çok oluyordu. Ya bunları falan düşünün. Ha, iyi tarafı nedir? Gerçekten şu an Türkiye'deki en keyif veren mesleklerden birisidir. Keyif verenden kastım ne? Belki öğrencilik açısından bu arada söyleyeyim. En keyif veren, en böyle sürekli bir aksiyonun içerisinde olacağınız, sürekli bir heyecanın içerisinde olacağınız bir sektördür, bir bölümdür. Hatta bir fakültedir yani mimarlık. Bunları düşünen insanlar için çok güzel olabilir ama şu şekilde düşünüp gelmeyin. Ya ben mimarlık okurum. Hani inşaat sektöründe zaten para var. Türkiye'de inşaat sektörü bitmez diye böyle düşünmeyin. Bitmez, ben bu mimarlıktan yolumu bulurum diye düşünmeyin. Yani eğer ki böyle düşünüyorsanız zaten herhangi bir okumayın üniversite. Herhangi bir ticaret koluna atılın ya da başka şeyler yapın. Zaten para kazanırsınız. Yani bunun için mimarlık okumanıza gerek yok. Ya da mimarlık sektörüne girmeniz için, bir firma kurmanız için, bir şirket kurmanız için herhangi bir şeyin mezun olmanız gerekmiyor. O işi bir şekilde sektörüne atılırsınız. Ondan sonra eğer paranız da varsa insanları idare etmek yani orada durum. Tabii bu tasvip edilecek bir durumu bilemiyorum ama yani olay bu, durum bu. Bir de ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Mesela siz resme meraklı bir insansınız. Ya şimdi tamam, sanatın bir dalıdır. Hatta mimarların çoğu sanatın bir dalıyla ya da sporun bir dalıyla ciddi oranda ilgilenir. Ama ya ben ressamım, puanım da iyi geldi, mimarlık seçeyim, bu doğru bir düşünce tarzı değil. Şimdi aynı şeyler değil. Yani mimarlık e, ayakları bir taraftan yere ciddi oranda basan bir sektör. Tamam, uçuk şeyler düşünüyorsunuz, yapıyorsunuz. Belki fikren daha da e, radikalleşiyorsunuz ama resim değil yani bir olay. Ya da böyle sanatın herhangi bir dalındasınızdır. Ben ya bunda iyiyim, bunu yaparım gibi düşünmeyin. Ayrıca şunu da söyleyerek belki Son bulmak istiyorum. Mimarlık çok geniş bir sektör. Yani sadece örnek veriyorum böyle resimsel böyle eskiz gibi şeyler yaparak iyi olacağınızı düşünmeyin. Gerçekten malzeme bilmeniz gerekiyor. İnsan ilişkilerini çok iyi bilmeniz gerekiyor mimarlıkta. Yani bu şantiye şefliğinden olsun, proje yöneticiliğinden olsun, öğrenciliğinden olsun, öğrenci gruplarından olsun. Gerçekten hepsini de çok iyi bilmeniz gerekiyor. Ondan sonra çizimleri çok iyi bilmeniz gerekiyor. Teknik resmi çok iyi bilmeniz gerekiyor. Bilgisayar dilini çok iyi bilmeniz gerekiyor. Göz boyamayı <laughs> çok iyi bilmeniz gerekiyor. Durumlar bu şekilde. Belki biraz bu durumu size açıklamışımdır. Çünkü ya aslında mimarlar şimdi oturup on dakikalık, beş dakikalık ya da on beş dakikalık bir videoda toplamını anlatmak imkansız. Gerçekten çok farklı bir fraksiyon mimarlık olayı. Anlatmak imkansız. Zaten hiçbir mimar belki başka bir mimara da benzemez. Çok farklıdır. Ama durumlar genel olarak bu şekilde. Yani tabii şu an giren insan beş yıl sonra ya hedef alıp ya beş yıl sonra bu sektör düzelir diye de düşünebilirsiniz. Ama şu an doğru atılan radikal adımlar yok. Doğru atılan radikal adımlar olsa dediğiniz doğru, beş yıl içerisinde bu sektör kendini toparlar. Çok güzel toparlar. Hatta çok sanatsal bir hale de gelebilir. Çok böyle Türkiye'nin mimarlarının hepsi tanınmış hale de gelebilir ama şu an öyle bir radikal adımlar yok. Yapıcı adımlar zaten yok. Böyle olunca beş yıl içerisinde düzelme gibi bir şey ufukta görünmüyor. Yani mezun beş yıl içerisinde mezun olacak arkadaşlar için söylüyorum. Bununla beraber hani başka merak ettiğiniz bir şey varsa sorun. Çekinmeyin. Instagram'dan ya da YouTube'dan sorun. Ama genel olarak size söyleyebileceklerim bu şekilde. Yani zaman içerisinde ben arkadaşlarımızı, mimar arkadaşlarımızı da konuk alacağım programlara. Bir de onların açısından dinleriz mimarlığı. Ona göre karar verirsiniz. Başka bir şey di- diyelim mi? Ne diyelim? Mimarlık bu.
Biraz daha olumlu yönlerinden biraz daha mı bahsetsen?
Ne ki olumlu yönü? <laughs> Yani aklıma gelmiyor. Tamam mı? Olumlu birkaç yönünü söyleyeceğim. Yani çok aklıma gelmiyor. Ya şimdi olumlu bir yön söyleyeceğim. Lan düşünüyorum. Diğer sektörlerin de olumlu yönleri aslında aynı. Hani mimarlığın olumlu, spesifik olumlu yönü içi, içindeki aksiyon, tamam mı?
O zaman seviyorlarsa gelsinler.
Mimarlığın kendi içindeki aksiyon en olumlu yönü bence. Ya şunu söyleyeyim ben. Ben geçen gün düşündüm, tamam mı? Ben mimarlığa girdiğimde puanı yüksekti. Ben mezun olduğumda falafoştu yani. Her şey bitmişti. Düşündüm. Yani sektörde de gerçekten çok ciddi kriz yaşıyoruz ki ben sektörün şanslılarından olmama rağmen çok azdır bu şanslısı. Düşündüm ya dedim, ben dedim şu an sıfırdan bir bölüm okuyup yapmak istediğim, hani olur ya, hayalim benim şuydu: sıfırdan bunu yapacağım. üç dört yıl hiçbir karşılık almadan emeğimi verebileceğim ne var diye düşündüm. Düşündüm düşündüm. Ben tıp okumayı düşündüm. Yani benim kalemim bir iş değil. Mühendislikleri düşündüm ki olabilir, neden olmasın, ama eğer ki mimarlıkla kendinizi geliştirirseniz gerçekten zaten birçok mühendislik alanına girmiş oluyorsunuz. İster istemez kendini içerisinde buluyorsunuz. Ve yani düşünmeye devam ettim. Düşündüm düşündüm. Gerçi bunu ciddi söylüyorum. Gece yatarken düşündüm. Ondan sonra mimarlık okumaya karar verdim tekrar. Ya dedim ki madem <laughs> şimdi ben Yozgat'ta okudum. Dedim ki Yozgat yerine giderim mesela Türkiye'nin en iyi üniversitesinde şu diyelim X. Orada okurum dedim. Ya ondan sonra dedim ki ya neden böyle bir şey yapayım ki? Dedim ki kendimi geliştirmek için şu an dört yıl boyunca, bak bu madem böyle bir enerji var içimde, Bu noktada kendimi en ileri seviyeye atmak için uğraşırım. Bak ben bunu ne oldu? Bak bu dört yılda ya da böyle on yılda para karşılığı düşünerek demiyorum bunu. Bu işten keyif alıyorsun. Zaten mimarlıkta bu zehir bir kere salındı mı vazgeçemiyorsun ya. Bir şekilde böyle damarlarında mimarlık akıyor. Bunu öylesi ya da böylesi. Bence mimarların hiçbirinin inkar edemeyeceği tek konu budur. Mimarlık damarlarında akmaya başlıyor. Dayanamıyorsun artık. Yani mimarsın. Yani eleştirel düşünmüşsün yıllarca. Sürekli yeni fikirler üretmişsin. Böyle olunca yani şöyle söyleyeyim, mimarların yeni sektöre geçmesi de çok kolay. Çünkü e, sektörü çok iyi takip edip e, zaten sürekli yeni fikirler geliştirmek üzerine bir e, alan olduğu için adam çok kolay bir şekilde yeni bir sektöre hemen kendini evirip bakıyor hemen piyasada. Diyor ki ha, şurada bir sektörel boşluk var. Bunun argümanları ne der? Tak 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 bunlar onları bir araya getiriyor. İnsanları bir araya getiriyor. Hemen o sektörde kendini iyi bir yerde bulabiliyor. Yani çünkü mimarlık çok farklı bir şey. Bu, bu anlatamayacağım bir şey. Bu son söylediklerim anlatamayacağım bir şey. Bir şekilde bir duygu. Belki sadece benim hissettiğim bir duygu ama hiç zannetmiyorum yüzde doksan, yüzde doksan beş mimarların içinde vardır bu. Yani çok zorla gitmediyse bölüme. Böyle damarlarında akıyordur mimar olduğu. Bunu da bu kadar açık yüreklilikle söylüyorum. Gitmek istiyorsanız bu böyle bir delilik yani. <laughs> Bunu unutmayın. Tabi abone de olun. Beğenin de, yorum da atın. Onları hiç unutmayın. Yani yazın ya. Ya bak çok uğraşıyoruz. Burada hiçbir karşılığı yok YouTube'da. Ben tabi aşırı bir karşılığı olsun diye yapmıyorum. Bu işin bu noktada eksik olduğunu ve insanların çok doğru konuşmadığı için ben bunu diyeceğim. Tabi herkese laf çakmış olacağım. Ya o şekilde laf çakma babında değil ama belki insanların bu şekilde uğraşmadığını söyleyeyim. Ee, o yüzden yapıyorum. Bunun çok ciddi bir emeği var. O yüzden yani bu tarz küçük karşılıklar vermeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.